Atatürk zamanını yaşamak, o günleri yaşamak hakikaten çok önemli. Bütün o devrimleri yaşadım. Kıyafet devrimini yaşıyoruz mesela. Kıyafet rezalet. Ama mesela kadınlar hep çarşaflı. Çarşaf giyiyorlar başlarına. Fakat bizim köylü kadınlarımız öyle değildi. Yani şey, kasaba şehirli kadınlar. Şimdi kıyafet kanunu var. Onda kadınlarla ilgili bir tek kelime yok. Biliyor musunuz? Atatürk demiş ki kadınlarımıza değmeyelim. Onlar demiş kolay halleder işi. Ve valiler, belediye başkanları falan kadınlara ihtar ediyor. Ceza yok, zaman şey yok, bilmem ne yok. Çarşafınızı çıkarın. Herkes çarşafını çıkardı. Hayır, bir zorlama yok. Herkes çarşafını çıkardı. Başına bir örtü, saçı görünmeyecek mevzu da yok. Yani ondan sonra üzerine bir pardüsü ama o da değil, topuklara kadar değil. Dizden şöyle dört parmak falan aşağıda pardüsü veya bir tayyör öyle giydiler. Ve bir anda kadınlar bu hale geldi. İnsan şaşırıyor bir mesela onuncu yıl dönümünde ben öğretmenim. Sinemalara gidiyoruz.